Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. B bir kelime listesi serimize kaldığımız yerden bin otuz birinci kelimemizden devam ediyoruz. Die Nachricht haber anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Es folgen die Nachrichten. Şimdi haberler geliyor. Yani sıra olarak haberlerin gelmesi durumu var. Cümlemize dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, gördüğünüz gibi die Nachricht haber demek. Die Nachrichten ile haberler anlamına geliyor. Yani kelimeler arkadaşlar çoğula geçtiği zaman artikelleri çoğul die artikeli oluyor ve kelimelerin yazılışı değişebilir. Bazı kelimeler aynı kalabilir. Bunları ekstra ezberlememiz gerekiyor. bin otuz ikinci kelimemiz folgen, takip etmek. Örnek cümlemiz folgen Sie der Reiseleiterin. Tur yani gezi rehberini takip ediniz. Der Reiseleiter, rehber, kılavuz, gezi anlamında yani burada. Dikkat etmemiz gereken arkadaşlar der Reiseleiter, buradaki rehber erkek arkadaşlar, artikelimiz der. Ama örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Reiseleiterin yani die artikeli ile kullanıyor. Ve buradaki rehberimiz arkadaşlar kadın. Bu kuralı şimdi birazdan detaylı inceleyeceğiz. İlk başta folgen'e bakalım. Folgen arkadaşlar cümlemizin başında yer almasına rağmen yani bir fiil cümlenin başında ardından özne geliyor. Bir soru cümlesi oluşmamış arkadaşlar. Bunun nedeni burada imperatif yani sizi kişiye karşı bir emir durumu olduğu için burada bir soru cümlesi olmadı. Burada da S'in büyük yazılması lazım Z'deki. Çünkü sizi kişiye karşı bir emir durumu var arkadaşlar. Takip ediniz dikkat ettiyseniz. Ve Folgen'de datif kullandığımız için die Reiseleiterin'deki arkadaşlar die artikeli datif durumunda D'ye dönüşüyor. Bundan dolayı der Reiseleiterin şeklinde yazıldı. bin otuz üçüncü kelimemiz die Folge arkadaşlar. Sonuç, devam, sıra anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Die Folgen des Unfalls waren schlimm. Kazanın sonuçları yani ardından etkileri kötüydü. Der Unfall kaza, sein olmak, schlimm kötü, fena, berbat. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman die Folge sonuç, devam, sıra demekti ve burada die Folgen şeklinde yazıldığını görüyoruz. Yani burada arkadaşlar bir çoğula geçiş var. Sonuçları anlamında. Des Unfalls ile de arkadaşlar genitif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Genitif de anlam olarak ın, in anlamı katıyor arkadaşlar. Kazanın. Unfall'in artikeline bakıyoruz. Der artikeli. Der artikeli de arkadaşlar genitif durumunda des'e dönüşüyor. Ve genitif durumunda bazı kelimeler arkadaşlar sonuna s takısı da alabilir. Burada da Unfall kelimesinin s takısı aldığını görüyoruz. Waren da arkadaşlar sein fiilinin burada geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz. Die Folgen'de çoğul olduğu için arkadaşlar sein fiili burada geçmiş zamanda çoğula göre çekimlendi.
bin otuz dördüncü kelimemiz die Information, bilgi anlamına geliyor. Mehr Informationen auf den folgenden Seiten. Daha fazla bilgi sonraki yani takip eden sayfalarda. Die Seite sayfa. Burada arkadaşlar Information, Information şeklinde yazıldığını görüyoruz. Aynı şekilde çoğul durumu var. Daha fazla bilgiler. Yani burada bilgiler diye çevirmedik arkadaşlar. Belki biraz anlam kayması olabilir diye. Ama burada informasyonun arkadaşlar birebir çevirdiğimizde bilgiler şeklinde not edebilirsiniz. Auf den folgenden Seiten'de de arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir datif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Seite kelimesine bakıyoruz arkadaşlar. Burada artikelimiz die. Ama Seiten'de arkadaşlar n takısının geldiğini görüyoruz. Yani bu bize ne diyor? Kelimeler arkadaşlar çoğula geçtiği zaman artikelleri die çoğul artikeli oluyor. Ve die çoğul artikeli de arkadaşlar datif durumda den'e dönüştüğü için burada auf den şeklinde yazıldı. bin otuz beşinci kelimemiz folgend, ertesi. Ondan sonraki aşağıdaki. Das Geschäft hat folgende Angebote. Mağaza aşağıdaki indirimlere sahiptir. Haben sahip olmak, das Angebot teklif indirim, das Geschäft dükkan, mağaza, iş. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman folgende Angebote'de dikkat etmemiz gereken gördüğünüz gibi Angebote'da e takısı var arkadaşlar. Burada aynı, aynı şekilde Angebot çoğul durumda kullanıldığını görüyoruz. Çoğul ne demekti arkadaşlar? Çoğul die artikeli demekti. Haben'da da akkusatif kullanıyoruz. Çoğul die artikeli de arkadaşlar akkusatifte değişmediği için gördüğünüz gibi folgende e takısının geldiğini görüyoruz. bin otuz altıncı kelimemiz fordern, talep etmek, istemek. Die Arbeitnehmer fordern mehr Geld. İşçiler yani burada çalışanlar kastediliyor. Daha fazla para talep ediyor. Der Arbeitnehmer arkadaşlar işçi yani iş alan, das Geld para. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar der Arbeitnehmer işçi demek ama die Arbeitnehmer şeklinde yazıldığını görüyoruz. Burada sadece arkadaşlar artikelimiz değişmiş ve çoğul durumda kullanıldı kelimemiz arkadaşlar işçiler şeklinde çevirebiliriz. Yani bazı durumda kelimeler çoğula geçtiği zaman yazılışları değişmeyebilir. Sadece artikelleri değişebilir. Bunları da ekstra ezberlememiz gerekiyor. Öznemiz die Arbeitnehmer çoğul olduğu için de arkadaşlar eğer emin değilsek fiilin çekimlenmesine bakabiliriz. Burada gördüğünüz gibi fordern arkadaşlar fiilimiz çoğula göre çekimlenmiş. Yani buradan die Arbeitnehmer'ın çoğul olduğunu çıkarabilirim. bin otuz yedinci kelimemiz die Forderung, talep, istek. Alle Forderungen der Arbeitnehmer kann man in dieser E-Mail lesen. İşçilerin tüm talepleri bu e-postada okunabilir. Yani okuyabilirsiniz. Der Arbeitnehmer, işçi, iş alan, lesen, okumak. Alle Forderungen arkadaşlar dikkat edelim. Yazılışı n takısı gelmiş. Burada da bir çoğul durumu var arkadaşlar. Yani zaten çevirirken de tüm talepleri şeklinde çevirdik. Yani dikkat edelim, kelimeler çoğul duruma geçtiği zaman yazılışları değişebilir ve artikelleri die oluyor.
Der Arbeitnehmer'da da dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, burada dikkatli olmalıyız. Die Arbeitnehmer aslında işçiler çoğul şeklinde kullanılmış ama ın in anlamı vermek için genitif durumu kullanılmış. Yani die Arbeitnehmer'da arkadaşlar artikelimiz olan die çoğul artikeli genitif durumda der'ye dönüştüğü için alle Forderungen der Arbeitnehmer şeklinde yazıldı. Yani burada direkt der Arbeitnehmer şeklinde düşünmeyelim. Yani genitif durumu var. Kann man'da da arkadaşlar kafamız karışmasın, sanki alle Forderungen özne gibi duruyor. Ama burada können modal verb arkadaşlar man yani burada özne durumunda ona göre çekimlendi. Ve können modal verb'de kullanıldığı için arkadaşlar ikinci fiilimiz cümlemizdeki lesen okumak fiili cümlemizin sonunda yer alıyor. In dieser E-Mail'de de arkadaşlar bir bulunma durumu görüyoruz e-postada. Bulunma durumlarında da datif kullanıyoruz. D D'dan çıkarabiliriz. Die E-Mail arkadaşlar die artikeli de datif durumda D'ye dönüştüğü için dieser'da gördüğünüz gibi E takısının nedeni die artikelinin datif durumda D'ye dönüşmesi. bin otuz sekizinci kelimemiz fördern, teşvik etmek, desteklemek. Die Stadt fördert viele Sportprojekte. Şehir, yani burada şehirle kastedilen aslında belediye, birçok spor projesine destek veriyor. Die Stadt şehir, der Sport spor, das Projekt pro, pro, proje arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Projekt ardından da E takısının geldiğini görüyoruz. Viele'den de zaten çıkarabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde burada da çoğul durumu var arkadaşlar. Birçok spor projesine aslında çevirirken de birçok spor projelerine de şeklinde çevrilebilir. Anlam kayması olması, olmaması için arkadaşlar birçok spor projesine destek veriyor şeklinde çevrildi. bin otuz dokuzuncu kelimemiz die Förderung, teşvik, destekleme. Für das Projekt bekommen wir eine Förderung von der Stadt. Proje için belediyeden yani şehir, von, teşvik alıyoruz. Die Stadt şehir, bekommen almak, das Projekt proje. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar für das Projekt yani für prepozisyonunun kullanıldığını görüyoruz. Für'de arkadaşlar her zaman akkusatif kullanıyoruz. Projekt'in artikeline bakıyorum. Das. Das artikeli de akkusatifte değişmediği için burada herhangi bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. Bekommen'da arkadaşlar akkusatif kullanıyoruz. Bundan dolayı eine Förderung'da bir akkusatif durumu incelememiz gerekiyor. Förderung kelimesine bakıyorum. Ung takısı ile bitmiş. Artikelimiz die oluyor. Die artikeli de akkusatifte değişmediği için arkadaşlar aynı de die artikelinden dolayı e takısı geliyor. Von der Stadt'ta da arkadaşlar von prepozisyonunda her zaman datif kullanıyoruz. Stadt'ın artikeline bakıyoruz. Die. Die artikeli de datif durumunda der'ye dönüşüyor. bin kırkıncı kelimemiz videomuzun son kelimesi arkadaşlar. Die Form, biçim, şekil, kalıp. Diese Schuhe haben eine schöne Form. Bu ayakkabıların çok güzel bir şekli, kalıbı, biçimi var veya çok güzel bir şekle sahipler. Haben sahip olmak fiilinden dolayı bu şekilde de çevirebiliriz. Der Schuh ayakkabı, haben sahip olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar Schuhe'ye dikkat edelim. E takısı gelmiş. Ayakkabılar anlamında yani çoğul duruma geçiş var. Çoğul die artikeli oluyor. Bundan dolayı diese'de arkadaşlar E takısı geliyor.
Diese Schuhe de çoğul olduğu için arkadaşlar haben sahip olmak fiili çoğula göre çekimleniyor. Haben'da da akusatif kullandığımız için eine schöne formda dikkat etmemiz gereken formun artikeli. Formun artikeli de die arkadaşlar. Die artikeli de akkusatif durumda değişmediği için aynı da gördüğünüz gibi die artikelinden dolayı e takısı geliyor. Ve oluşan akkusatif durumunda da araya giren nitelendirici schön kelimesi arkadaşlar e takısı alıyor. Bu kuralda da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.